Karabük Spor bizim bir kere gururumuz. Gerek e, turizm elçisi olarak gururumuz, gerek başarıdaki motivasyon unsuru olarak şehrimizde başarı örneklerini hep e, gösterirken e, üniversitemizi gösteriyoruz. Üniversitemiz iyi bir yere geliyor diyoruz. Ondan sonra e, Karabük Spor'umuzu gösteriyoruz. Kardemirimizi, Kardemir'imizi gösteriyoruz. Yani e, Safranbolu Belediye'mizi gösteriyoruz. Çalışkanlığıyla, arkadaşlarımızın başarılarıyla. Bunlar hep iyi motivasyon unsurları. İnşallah e, bu kurumsal olarak da devam edecektir. Bu sene dördüncü sene bizim burada. Dört senesinde üç senesi Süper Lig'de geçti. Üç sezondan beri inşallah Süper Lig'deyiz. Eskisinde tabii ki var ama bundan sonraki sezonlarda da artık e, şampiyonluğu oynayan bir e, takıma inşallah sahip olacağız ki bunu işaretten alıyoruz. Çok yakın bir şekilde alıyoruz. Gerek futbolcu transferlerinde, gerek teknik adam transferinde gayet isabetli. Çok şükür e, bölge halkının da e, manevi yapısını temsil eden hem futbolcular hem teknik adamlarımız var. Az önce Sayın Mesut Bakkal'la beraberdik bir bilgi yarışmasında oraya gelmişti. Alçak gönüllü, Süper Lig'de kendi adından Türkiye'nin her yerinde söz edilen bir adam geldi çocuklarımızın bilgi yarışmasında gayet mütevazi bir şekilde orada çocuklarımızla birlikte eğlendi, güldü, oynadı. Ee, yine futbolcularımız aynı şekilde. Benim komşum var futbolcularımızdan. Onlarla ailecek oturup kalkıyoruz. Yakınlarda, Safranbolu'da, işte sosyal mekanlarda bir araya geldiklerimizde hepsini görüyoruz. Gayet mütevazi, gayet insancıl kişiler. Böyle bir topluluk başarıyı hak ediyor. İnşallah bu başarı da sizin liderliğinizde olacak Sayın Başkanım. Tesisleşme anlamında da inşallah biraz önce konuşacağımız Safranbolu'daki tesisimizin de nasip olur tamamlamak bizlere hep beraber el birliği içerisinde e, bu başarıların e, hazırlandığı, mayalandığı e, tekne olur inşallah orası. Gelecekte artık Karabük'ümüz, e, Safranbolu'muz aynı zamanda bir de spor turizmiyle de anılır hale gelir. Bunu yapmak için de azmimiz, gayretimiz, imkanlarımız var inşallah.
Her şeyden önce Sayın Belediye Başkanımız bizi kabul ettiği için teşekkür ediyoruz. Karabük Spor Kulübü ve e, İl Spor Müdürümüzle beraber nezaket ziyaretinde bulunduk Sayın Başkanımıza. E, ziyaretimizin sebebi bizim bir spor kompleksi e, çalışmalarımız var. Aşağı yukarı e, bu iş e, bir yıldır devam ediyor ama biz tabii kamuoyuna bunu açıklamadık. E, yer tespiti arayışı içerisindeyiz. E, birkaç tane alternatif var. E, bu alternatiflerin bir tanesi de Safranbolu ve Karabük arasında bir bölgede inşallah. E, karar aşamasındayız. Sayın Valimizin de direktifleriyle e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve e, Spor Bakanlığımızın, Gençlik Spor Genel Müdürlüğümüzün katkılarıyla bir e, spor kompleksi kurmayı planlıyoruz. E, tabii ki bu, bu bölge için çok önemli. Karabükspor için önemli. E, Karabük ve Safranbolu'da bu bölgede yaşayan gençlerimiz için çok önemli. Ziyaretimizin sebebi bu. İnşallah e, böyle bir yer tespit edeceğiz ve oraya bir spor kompleksi yapmayı planlıyoruz. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanıma. E, görevlerinde başarılar diliyorum. E, çok güzel şeyler söyledi Karabükspor için. Gerçekten öyle. E, vazgeçilmezlerimizden bir tanesi bizim için her zaman söylüyoruz. Karabükspor bu bölgenin, hatta Batı Karadeniz bölgesinin Süper Lig'deki temsilcisi. E, ve Karabükspor, Karabük Safranbolu ve ilçelerimizin sosyal yönü. İnşallah e, böyle olmaya devam edecektir. E, Allah bizi mahcup etmezse Süper Lig'de e, yolumuza devam edeceğiz bundan sonra da. Hayırlısıysa böyle bir spor kompleksini kazandırabilirsek e, bu dönemde çok mutlu oluruz. Teşekkür ediyorum.
E, gün geçtikçe sporcu sayımız artıyor. Faaliyet gösteren spor kulüplerimiz artıyor. E, ve ortak düşüncemiz artık e, bu sahalar e, bize yeterli olmuyor. Güzel bir spor kompleksi e, ilimizin kullanabileceği şekilde e, programı alacağız. Bize desteklerinden dolayı Sayın Valimize, belediye başkanlarımıza ve kulüp başkanımıza, İl Özel İdaresi'ne teşekkür ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu tesisi kazandırırız. Saygılar.
Gerek Karabükspor'umuzun altyapısı, gerek Safranbolu'daki amatör kulüpler bu sahadan hizmet alıyor. Yine e, bu senede üç tesisi yapma konusunda bu yüzde elli elli e, projesi var. Bu proje kapsamında da üç tesisi daha kazandırmak için, spor, e, futbol tesisini kazandırmak için başvuruda bulunduk Gençlik Spor Bakanlığımıza. İnşallah o da onaylanacak. Yine e, bu anlamda e, birlikte yapabileceğimiz o tesis değer faaliyete geçirebilirsek spor anlamında mesela şu anda Safranbolu'da üç amatör kulüp var. Üçünü de belediyemiz destekliyor. Hiç birbirini ayırmadan.
Ee, Safranbolu Spor'daki amacımız işte bölgesel lige çıkacak takımımızı oluşturarak altyapıyı yapmak. Safranbolu Belediye Spor olarak da tamamen altyapıya yöneldik şu anda. dört beş farklı takım çıkarttık müdürümün de destekleriyle. Yine Esnaf Spor'u da belediye olarak desteklemekteyiz. Onların e, deplasmana gidip gelmelerinde, buradaki çalışmalarında destek veriyoruz. Geçen e, dağıtımını hep beraber yaptık. yüz yirmi çocuğumuza spor malzemesi satın aldık. E, bunların hepsi şu anda Safranbolu Belediyespor'un formalarıyla müsabakalara, yöresel amatör müsabakalara katılıyorlar. Yine mesela e, e, boks takımımız var Safranbolu'da. Bu boks takımı geçen hafta Çorum'da müsabakalara gitti. Safranbolu Belediyesi sponsorluğunda. Ondan önce e, Buşu takımımız var. Safranbolu Buşu e, Spor Kulübü. Bunlar on gün önce başka bir müsabaka için zannediyorum yine Çorum'a gittiler. Belediyemiz onlara araç tahsis etti. Bunlar gittiler geldiler. Yine burada Karabük'ün e, tek e, futsal ligi var. Futsal liginin ana sponsoru Safranbolu Belediyesi. E, ve ismimizi de verdik. Safranbolu Belediyesi Futsal Ligi diye. Şu anda bunun final müsabakası zannediyorum bugün yapılacak. E, bölgemizden e, Türkiye çapındaki yapılacak müsabakaya katılmak üzere bir takım Safranbolu Futsal Ligi'nden çıkacak. Yine bugün de e, dün başlayan bölge e, genç er, yıldız erkekler, yıldız bayanlar futsal maçları var. Bunların da sponsor Safranbolu Belediyesi. Bizim salonumuzda bu gerçekleşiyor. İnşallah bir başka projemiz daha var. Burada da Avrupa salon masa tenisi, şey tenisi, futbol tenisi. Ee, Avrupa ölçeğinde e, oradaki arkadaşlar gelecekler. Ee, geçen sene Ovacık'ta e, Beden Eğitimi Spor e, Lisesi e, takımı Avrupa'da derece aldı. Buna binaen de Türkiye'de yapılmasını kabul etti ve Safranbolu'da inşallah bunu yapacağız. Buna da biz ortağız, bu projede ortağız. Kısaca şunu söylemek lazım. Spor deyince Safranbolu Belediyesi akla geliyor. Ee, biz burada altyapıyı hazırlıyoruz. Siz o altyapıyı inşallah Türkiye'de belli bir yere getirmek anlamında desteklerimiz hep beraber e, bu gerçekleşecek inşallah.